Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün güzel bir modla karşınızdayım. Skoda Superb arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ye çevirince süper diye çıkıyor. Arkadaşlar araçta herhalde polis skini falan da var gördüğünüz gibi. Daha denemedim ama deneyeceğiz. Bakalım, birlikte deneyeceğiz. Birlikte yapacağız arkadaşlar. Ben indirdim, şöyle göstereyim. Hemen indirmeye geçelim arkadaşlar. Şöyle açıklaması da bu şekilde. Ahea diye birisi yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Download butonu var hemen aşağıda. Ona tıklıyoruz ve evet, ShareMod sitesinde arkadaşlar, burayı açamayanlar olursa hani reklamlardan falan bana Discord'dan yazın. Direkt buranın linkini de verebilirim arkadaşlar. Buradan 216 MB civarı bir indirme yapmanız gerekiyor. Create Download diyoruz arkadaşlar. 6 saniye sonra Start Download deyip linkimizi, şeyimizi, SCS dosyamızı indiriyoruz. Arkadaşlar indirdikten sonra belgelerden Euro Truck Simulator 2 mod klasörünü açıyorsunuz ve bunu buraya sürükleyip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da oyuna giriyoruz. Oyuna girdik. Şimdi herhangi bir profil seçim birazcık paralı olursa iyi olur. Seçtikten sonra mod yöneticisi var hemen şurada. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Eski modları çıkartıyoruz. Skoda Superb'i seçtik ve sağ attık, çift tıkladık arkadaşlar. Değişiklikleri onaylı diyoruz. Oyuna devam et diyoruz. Daha önceki modla çakışmış, o yüzden yapılmış gibi gözüküyor. Ona aldırış etmeyin. Sağ üstte çekici galerileri var. Ona tıklıyoruz ve buradan sağ altta mod bayisine erişim butonu var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi süper. Başka modelleri var mı diye şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar, herhangi bir araçtan seçebilirsin mesela. Arkadaşlar özelleştir diyelim ve neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, çok bir seçenek olmadığı için bu şekilde yaptım. Ama dış görünüşünde şöyle gördüğünüz gibi trafik polisi falan böyle Türkçe şeyler de var. Onu belirtelim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ben de bir trafik polisi yapayım dedim. Arkadaşlar satın al diyorum. Herhangi bir garaj seçiyoruz. Seçtikten sonra çekici yöneticisi dedik ve Skoda Superb'i seçtik. Trafik polisi olanı hangisini yaptıysanız sür diyoruz ve evet diyoruz. Trafik polisi aracımızı görüyorsunuz. Yaptık arkadaşlar. Oyuna girdik. Abi şöyle dış görünüşünde harika gözüküyor ya. Skoda Superb'den trafik polisi aracı. Bak buraya da tam radarı koymuş gibi.
Arkadaşlar gerçi ters duruyor radar da şöyle koyarsak dur. Ha şöyle aha. Oğlum radar var, yürü git. Şöyle bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir geri çekeyim az bir şey. Heh. Arkadaşlar bak böyle çok iyi oldu ya. Radarı koydum buraya. Geleni geçeni buradan yapıştıracağım cezayı. <laughs> Çok efsane oldu. Arkadaşlar araç 10 numara 5 yıldız. Şöyle tam radarlık oldu ha şimdi. Bak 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 geliyor. İzle şimdi. Haşırttı Blackbird. <laughs> Bizi görünce kaçtı şerefsiz. Evet arkadaşlar araç bu 10 numara. Şöyle ışıklarını falan bir görelim. Yukarıdaki sirenleri yakabiliyor muyuz ona bakacağım bir de. Arkadaşlar kısalar bu şekilde, uzunları görelim. Hop, oo, gayet iyi. Yani şuralardan da bir ufak bir aydınlatma bekliyorduk ama olmadı. Şöyle far ayarlarından bir tepe lambaları yakalım arkadaşlar. Ön ön hepsini yak. Çakar yak. Ha. Bakalım bir şey gözükecek mi? Oo. Arkadaşlar bu ne ya? Hepsi yandı dayı. Çakar tepe mepe hepsi yanıyor. Bak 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 bak. Radarı kurmuş yine radarı. Burak Cel. Gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar iç tasarıma gelelim. Şimdi şöyle. Bak burada güzel bir tasarım var. Ahşap desenli bir tasarım olmuş. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Ben zaten kurulumu hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Burayı izlediyseniz de orada böyle iki farklı bir şey vardı. Bir sade böyle plastik, bir de bu şekilde ahşap desenli vardı şöyle kenarlıklar. Evet arkadaşlar, aracın direksiyon simidi tek şey, sadece bu şekilde Scott Cars yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, üstündeki tuşlar falan var. Ön panel bu şekilde. Bu şekilde de bir şey var. Navigasyon şeyi var. Gayet güzel bence, hoş olmuş. Vites topuzunu sade tutmuşlar arkadaşlar. Çok şekillendirmemişler ama dış tasarımda polis şeyi falan oynamak isterseniz efsane bir araç olmuş. Radarı buraya kuracaksın. Gelene geçene şıkkıdı şıkkıdı ceza keseceksin. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Kanala da kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.